Arkadaşlar merhabalar. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Karavanla kış turum son hızıyla devam ediyor. Eksi derecelerden Uludağ'dan bugün indim ve şimdi montumu çıkarttım. Çünkü İzmir'i geçtim, Aydın sınırına girdim. Bugün ulaşmak istediğim yer geçen sene gidip erişemediğim bir yer. Kardan dolayı geçen sene ulaşımın kapandığı bir göl. Bakalım bugün varabilecek miyim? Ee, Muğla Denizli sınırında öyle bir ipucu vereyim. Sanırım e, hava kararmadan yetişemeyeceğim. Hava karardıktan sonra da biraz ıssız yollar. Ulaşabilecek miyim bilmiyorum ama deneyeceğiz. Eğer ulaşamazsak alternatif bir yer var aklımda. Oraya direksiyonu çevireceğim. Evet, saat dokuzda karavana yerleşebildim. E, dokuza çeyrek kala, kısıtlamalara on beş dakika kala Akyaka'ya geldim. Esasında bugün niyetim Gökçeova ve Kartal Gölü'ne gitmekti. Geçen kış Kartal Gölü'ne gitmeye çalışmıştım ama yollar kapalı olduğu için kardan ulaşamamıştım. İçimde kalmıştı. O yüzden bugün offroad karavanla Kartal Gölü'ne ve Gökçeova Gölü'ne gitmek istiyordum. E, vakit yetmedi. Var gitsem herhalde ona çeyrek kala varırdım. O zamana kadar da yolda illa bir jandarmaya denk gelebilirdim. Zaten araç dikkat çektiği için direkt çevirirlerdi zannediyorum. Olsun. Akyaka'ya geldim. Ee, Akyaka'da konaklayacağım. Sabahleyin belki kahvaltıya Gökçeova'ya gidebilirim. Sabah kahvaltıdan beri, Uludağ'daki kahvaltıdan beri bir şey yemedim. O yüzden çok açım. Gelirken marketten biraz et aldım. Şimdi onları pişireceğim. Yine aynı usul, dışarıdaki mutfak değil, içerideki Nurgaz ocağında pişireceğim. Karavanın içerisini biraz et kokutacağım ama aç kalmaktan iyidir. Şu anda bayağı duman altı oldu burası. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Saat yedi buçuk oldu. Esasında bir saattir falan uyanığım. Biraz hareketli bir gece oldu. Çok fazla gök gürültüsü, şimşek, zannediyorum yıldırım vardı. Arada bir uyandırdı onlar. Sürekli de sağanak yağmur yağdı ve arada bir çok kuvvetli kırk kilometre saat şiddetinde arada rüzgarlar geldi. Beşik gibi sallandım. Yani şu üst taraf özellikle çok sallanıyor. Üst tarafı kapatsam o kadar fazla sallanmaz. Ama gecede kalkıp onu yapmak istemedim. Allah'tan üzerime düşmemiş çaydanlık şişe. Bu arada şuradan çok hafif damla damla bir yerden su alıyorum. Ama damla damla. Varla yok arasında. Şimdi kuvvetli bir rüzgar başladı. Evet, bayağı salladı o. Tabii GoPro'da stabilizer olduğu için o, o <laughs> bu, yani bu kadar hafif sarsıntıyı sabitliyor, hissettirmiyor. Ama tentenin dalgasından, aldığı dalgadan anlayabilirsiniz rüzgarı.
Şu anda çok kuvvetli bir rüzgar var. <laughs> Beşik gibi sallanıyoruz. Ve yağmur da çok kuvvetli. O yüzden bazı köşelerden hafif hafif su almaya başladık. Şöyle göstereyim. Neyse ben çok fazla durmayayım. Daha ya daha az yağışlı bir yere geçeyim. Arkadaşlar şimdi tüm bu problemler yetmezmiş gibi. Yani kuvvetli rüzgar, sağanak yağmur. Şöyle göstereyim. Karavanın içerisine hafiften su girişi yetmezmiş gibi. Bir de buraya tıkalı kaldım. <laughs> Şimdi şöyle göstereyim. Bilmiyorum. Şuradan bir ışık vereyim de. Öyle gözükür herhalde. Şu içeriden kilitleme mandalı kapının. Bunu normalde açıyoruz ve itiyoruz. Ben de açtım. Ama ben dün gece güvenlik olması açısından şu köşedeki, bakın bu ve bu dışarıdan kilitleme mekanizmasının uzantıları. Ben gece güvenlik olsun diye onları da bu taraftan elimle çevirmiştim. Şimdi <laughs> e, şey yapılmıyor. Ters yöne normalde çevrilebiliyordu. Önceki gecelerde öyle yapıyordum. Şu anda çevrilemiyor. Ama onlar tutmuyor da zaten. E, ama niye böyle şey oldu anlamadım. İttiriyorum ama şu anda açık kilidimiz. Ama kapı gitmiyor. Dışarıda ördeklerin sesini duyuyoruz. Ama kapı açılmıyor. Dışarıdan herhalde şunun mekanizması sıkıştı mı? Ne olduysa açılmıyor. Yani bunlar da daha dönmüyor e, öteki kollar. Yani zaten onları maksimum çevirmişim. <clears throat> Yok. Mümkün değil. Açılmıyor. Daha da zorlasam belki açılır ama bu sefer de bir sistemde bir yerler kırılır. Hatta zaten açılmıyor. Burada kaldık. Esasında bir tane acil çıkış noktası var. Ama oradan bu taraftan açılıyor mu orası? Ee, bu taraftan açmayı orayı deneyeceğim. Bir de açılsa bile aşağıya direkt e, yerler çok ıslak. Oraya yere inerim. Şurası bunun altı. Bunun altında bir çıkış kapısı var. Ama nasıl yapayım onu? Çevirdikten sonra çıksam sanki daha mantıklı. Ben önce bir kahvemi yapayım. <laughs> Bir kahvemi demleyeyim. <laughs> Kahvemi içeyim, ondan sonra karar vereyim.
Kararımı verdim. Tenteyi sökeceğim. Oradan çıkacağım. O yüzden önce bir montumu giyeyim. Hafiften tenteye baktım. Söktüğüm zaman geri takabilecek miyim diye. Geri takabiliyorum ama eskisi kadar gergin olmuyor. Dolayısıyla içeri biraz su alabilir tekrar bağladıktan sonra diye düşünüyorum. Şimdi şunları kaldırayım. Karavandan kaçış. <laughs> Tabii ben tenteyi söktüğümde içeri su da, yağmur da girecek çünkü yağış çok. Aha çıkıyorum hakikaten. Galiba çıkıyorum. Şimdi kamerayı şöyle koyalım. Azmak Nehri'ne yarımada şeklinde uzanmış bir parçanın üzerindeyim. Esasında keşke yağmur yağmasaydı. Şöyle drone'la yukarıdan bir görüntü alsaydım. Çok güzel bir görüntü. Evet, yerler çamur. Çok yukarıdan tutmamam lazım. Şöyle yapayım. Ha, arkadaşlar sorunu çözdük. Sebebi anladık daha doğrusu. Bakın. Bu arka kapağın önünde yedek lastik. Bunu normalde açıp gece şöyle bırakıyoruz. Tabii gece fırtına, <laughs> yıldırım, yağış olunca demek ki bu kapanmış ve o kadar hızlı kapanmış ki bakın ittirince yine oldu. Çok hızlı kapandığı için bu kendini kilitlemiş. Şimdi meseleyi çözdük. Tadam! <laughs> Böylece bu sistemi de öğrenmiş olduk. Yalnız mükemmel bir yerdeyim ya. Bakar mısınız? O halde şöyle yapalım. Ben bu çıkışı bir kahveyle kutlayayım. Kahvemi demlemeye koydum. Ağır sağlam kahve demleyeceğim. Yüksek kafeinli, beni uyandırsın diye, gün boyunca enerjik tutsun diye. Ama şu sırada yağmur bir hayli azaldı. Hazır yağmur azalmışken drone'la işte buranın yukarıdan görüntüsünü alalım.
Önceki videolardan biliyorsunuz zaten ben Akyaka'yı çok seviyorum ve sadece yaz değil kışları da hemen hemen her ay bir sefer geliyorum. Aralık ayında da gelmiştim. Ocak. Gelenek bozulmadı. Her ay bir gece kalmış oldum Akyaka'da. Akyaka ile alakalı esasında çok güzel iki bölümlük Akyaka ve Akbük hakkında vlogum da vardı. Eskiler izlemiştir ama izlemeyenler için şöyle şu tarafa bırakayım. Oradan tıklayarak da Akyaka vloglarımı izleyebilirsiniz. Kahveyi bitirdikten sonra şu manzarada karavanı toparlayalım ve dün akşamki plan Gökçeova'ya doğru gidelim. Hava durumuna baktım. Maalesef biraz soğuyor. Gökçeova'da da Kartal Gölü'nde de eksilere doğru gidecek biz vardığımızda. Gece daha da soğuk. Gece ama zaten orada kalmayız. Şimdi gidip en azından geçen sene içimde kalan Kartal Gölü'ne ulaşamamayı bu sene gerçekleştirmiş olalım. Arkadaşlar rotayı tekrar revize etmek zorunda kaldım. Hava gitgide kötüleşiyor. Gökçeova tarafı çok yağışlı, Kartal Gölü tarafı ise kar yağışlı ve o yolu geçen seneden hatırlıyorum. Karda geçmek çok riskli olabilir. Ondan dolayı Gökçeova Kartal Gölü rotamı başka zamana saklayacağım. Yine erteleyeceğim. Ve şimdi e, Denizli Kayak Merkezi'ne ilerleyeceğim. Kayak Merkezi'nde görüşürüz. Şimdi Nikfer merkezdeyiz. Denizli Kayak Merkezi'ne doğru on dokuz kilometre daha var.
Şimdi küçük bir manzara molası verdim. Burada kayak merkezine çıkarken seyir terası var ve çardaklar var. Geçen sene de yine burada mola vermiştim. Hatta drone uçurmuştum. Aşağı doğru, Tavas'a doğru güzel manzara var. Yukarılara çıktıkça kar, kar yağışına dönüştü yağış. Ama hava halen çok soğuk değil zannediyorum. üç derece. Sıfır değil yani. Yalnız kayak merkezi biraz daha yukarıda. Orada sıfırın altına iner tahminim burası bu şekildeyse. Burada insanlar piknik yapabiliyorlar. Ben şu kayalığın üzerine çıkmıştım geçen sene. Maalesef bu, bu sefer görüş açısı, görüş mesafesi yok. Umarım yukarıda kayak merkezinin orada sislerin üzerine çıkarız. Görüş mesafesi yeterlidir. Hem manzara görmek açısından hem de belki fiyatlar uygunsa e, kayak yaparım. Ama eğer bu şekildeyse keyifli olmaz. Yoluma devam ederim. Tahminim on kilometre falan kalmış olması lazım kayak merkezine. Kar yağışı da devam ediyor. İnşallah dönüşte beni zorlamaz. Web sitesinde açıldı diyor.
Valla şimdi bir görevli görüşüm ben kapalı olduğunu söylüyor. Siz yine bir görevlinin söylediğine göre biz söylüyoruz ama siz yine garanti alın.
Hmm. Anladım. Tamam.
Bir Büyükşehir'i bir arayın isterseniz. Telefon çekiyorsa orada.
Anladım. Buradan zaten herhalde on dakika kaldı değil mi?
Kalmamıştır bile ya. Ha, az az.
Kalmamıştır.
Bir uğrayın bakalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Şeyi çekebilir miyim?
Tabii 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 tabii.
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 Yapım aşamaları devam ediyor galiba.
Aynen aynen aynen.
<laughs> İyi eğlenceler.
Aynen. İyi yolculuklar, görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Zaten şurada benim araba pati çekmeye başladı.
Hmm. Şu rampa zaten biraz şey herhalde.
Evet. Crawler.
Sorun. Evet.
Hayalim de. <laughs> bir, bir bakabilir miyim?
Öyle mi? Tabii tabii tabii. Ben de çekebilir miyim?
Ha?
Çekebilir miyim ben de?
Tabii ki. Ya çok güzel ya.
Ben kiralıyorum. Satın almıyorum. Ee, isterseniz açabiliriz.
İstanbul'da.
Hı hı. Ben başka karavanlar da kiraladım. Kiralıyorum. Ee, bu macera.
Tabii canım, bu macera.
Sonuçta yukarısını açtığınız zaman orası kumaş.
İçinde yatılıyor mu?
Ha.
Dolayısıyla bir miktar şey yapabiliyor.
Nem alabiliyor.
E, nem alabiliyor.
İçinde yatılıyor mu bunun?
Damlayabiliyor. Evet, yatılıyor.
Nasıl?
Burayı açıyoruz. Hop, kocaman oluyor.
Hayalim Crawler'ı gördüm.
Salon gibi oluyor.
Arkaya doğru gidiyor mu diyor. Arkaya gidiyor mu?
Evet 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 evet.
Egehan görsün. Dikkat et araba.
İstiyorsanız açabiliriz.
Aç şunu, aç şunu, aç şunu.
Ha?
İstiyorsanız açabiliriz.
Yok ya.
İş, aç, aç, aç.
Yolun ortasındayız. Gelen giden olur.
Nasıl olduğuna bakmak istiyorum.
<laughs>
Aç, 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 aç.
Aç aç aç.
İstiyor musun? Hadi senin için açalım. O zaman şöyle bir...
Arabayı kenara almamız lazım. Ben sigarayı.
Üstüne bir kez yatabilir miyim?
Bak şimdi çok rahat. Bak zank diye kaldırıverecek.
Havada
İçinde rahat rahat kafayı kaldırıp duruyorsun işte. Dikilebiliyorsun içinde.
Açacağız ama içerideki yastık, şey, yatak sıkışacak.
Hey! Tepede yaşayabiliyor musun?
Aynen.
Aa, yatak oldu.
Tamam. E gel gel bak, gel buradan bakabilirsin abi, göstereceksin sana.
Ben de bakacağım. Bir kere göreceğim.
Minderini yapıyorsunuz.
Şu minderi açıyoruz buraya. Burada ister yürüyebiliyorsunuz, isterseniz şunu da indiriyorsunuz.
Aa.
Yukarıdaki minderi de buraya. Full ya, ya full yatak oluyor.
Yaşayabilir miyim?
Ya da takılıyorsun.
Üç kişilik veya işte burayı açmıyorsunuz.
Burada aynı şekilde açılıyor bu tarafta değil mi?
O taraf açılmıyor.
Or o,
Ha.
O taraf şey.
orada mutfak var.
Evet, aynen.
Mutfak var orada.
Buzdolabı.
Buzdolabı. Bak bak buzdolabı var.
Anam neler gibi.
Ya süpermiş. Tam tatillik.
Burası raflar.
Rafları var. Burada da şey var.
Aynen.
Ocakla şey bildiğim kadarıyla. Evet.
Aynen öyle.
Ya ocağı var anne.
Ocak.
Suyu
Şurası işte şuraya takılıyor.
Tezgah.
şey yapıyor. Tezgah yapıyor.
Ya uğraştırdık sizi de.
Aha, tezgah yapıyor. Şunları koyuyoruz evyeleri.
Ay.
Şimdi çıkan kaldı. Honda mı? Honda kaldı.
Egehan bana bak.
Siz nereden geldiniz?
Ben İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'dan. Bu siz kara, kara şey geldiniz buraya.
Nasıl?
Kara.
Hafta sonu tatiline.
Gezmeye.
Yok. Önceki gün Uludağ'daydım.
Dene, dene bana bak.
Yalnız mı geldin?
Egehan bana bak.
Yalnız geldim. Rover çıkar tabii.
Bunun içinde ne var?
O rover çıkar canım.
Ben de bir şansımı deneyeyim.
Dene bakalım.
<laughs> Hava içine kapattı ben gösterirken. Bakalım nasıl çıkacağız. Evet, bu rampayı çok zorlanmadan geçtik. Ama ileride bir tane daha kötü bir rampa varmış. Dönüşte hem de. Dolayısıyla gidip dönememek tehlikesi var. İşte geldik Denizli Kayak Merkezi'ne. Maalesef kapalı. Buradan döneceğiz artık. Vallahi helal olsun Nissan azmetti, <laughs> arkamdan geldi. Tesis kapalı. Kar yağıyor, drone da uçuramayız. Dönelim. Geçen sene gelmiştim. Yani ufak ama güzel bir tesis. Şurada kafeterya vardı. Şimdi şansımı çok zorlamak istemiyorum. Aşağı inelim biraz. O piknik yerinde belki salifimizi yaparız. Üşüdüm. Dönüş yoluna çıkıyoruz bakalım. Böylece Crawler'la karda offroad yapmadık da demeyiz.
<laughs> Biraz yoldan çıktık. <laughs> Kaydık. Bir deneyeyim dedim. kırk kilometre hızla dönüşü alabilecek miyim diye alamadı. Başladığımız yere geldik. Dönüşe geçtim ama hava artık çok bozdu. Görüş mesafesi çok dar ve yerler e, iyicene kar tutmuş. Allah'tan buz değil. Dolayısıyla çok fazla kaymıyor. Bu arada bu seyahatte Crawler'ı da karda iyice bir test etmiş olduk. Daha önce biliyorsunuz e, kumluk alanda, Frig Vadisi'nde ve kayalık alanda test etmiştik. Çamurda da test etmiştik. E, karda da test etmiş olduk. Benim beklediğimden daha iyi performans gösterdi. Zincirli araçların çıkamadığı yere zincirsiz rahatlıkla çıktı zorlanmadan. E, hem de for L L C moduna da almadan, yani yoğun kar moduna hiç kullanmadık bile. Sadece dört çekeri kullandık. Ee, zannediyorum burayı da inşallah sorunsuz ineceğiz. Arkadaşlar Denizli Kayak Merkezi'nden indim. Malum gördüğünüz gibi Denizli Kayak Merkezi kapalı. Bu sezonu açmamışlar mı bilmiyorum. Ee, ama kar vardı. Kar olmasına rağmen tesis kapalıydı. Kafeler de kapalı. Zaten otel yok. Ee, kayak merkezi de kapalı. Halbuki geçen sene geldiğimde ben e, açıktı. Yapacak bir şey yok. Denizli elendi listemizden. Yolda bu sene yapılmış asfalt yol çok güzel. Geçen sene toprak yol vardı. Eğer yol yine geçen seneki gibi olsaydı muhtemelen kalırdım yolda, çıkamazdım.